ifadesi kullanılmaya e, başlandı. E, orada da yine e, hicret değil e, tehcir e, dedi e, Saadet Partisi lideri. Özellikle önce bu Türkiye'nin bütün bu aktardığımız haberlerle ilgili tabii ki sizin de yorumunuzu, bakışınızı almak istiyoruz. Genel olarak itirazınızın olduğunu biliyoruz zaten bugüne kadar yaptığınız pek çok açıklamada. Ya mesela az önce Nedim'i de dinlediniz. Yani liseliler ayakta. Ya bu inanılmaz bir şey. Kaç gündür öğretmenime dokunma e, diyorlar. Ve genel eleştiri de ya bu hangi ölçütlere göre yapılıyor bu atamalar? Liyakat esaslı mı yoksa sadakat esaslı mı? Bu soruyu siz de soruyor musunuz Sayın Başkan?
Tabii ki efendim, dünkü grup toplantımda da ben direkt bu soruyu sormuştum. Ee, bu atamalarda iktidara yakın olan öğretmenler, iktidara yakın sendikalara üye olan öğretmenler mi? Yoksa muhalefete yakın olan öğretmenler, muhalefete yakın sendikalara üye olan öğretmenler mi? Liyakata dayalı e, atamalar mı yapıyorsunuz yoksa sadakate dayalı atamalar mı yapıyorsunuz sorusunu grup toplantımızda sormuştum. yirmi üç yıllık iktidarın e, neticesinde liseli çocuklarımızın sokaklara inmesi, üniversiteli çocuklarımızın sokaklara inmesi, öğretmenlerimizin hem çalışma koşulları ile alakalı hem kendisiler, kendilerine e, dayatılan uygulamalarla alakalı sokaklara inmesini üzülerek takip etmekteyiz. Eğer biz eğitim kurumlarımızı doğru bir şekilde düzenleyemezsek, oradaki çocuklarımıza doğru eğitimi veremezsek bizim gelecek kaygımız çok daha ötelere, çok daha can acıtıcı noktalara gelecek. Bunu üzülerek takip ediyoruz. Milli eğitimin bu kadar tartışılması, milli eğitimin ülke gündeminde sansasyonel haberlerle bu kadar fazla gündem olması çok doğru bir şey değil ki sizler de bunu birçok yayında defaatle ifade ettiniz. yirmi üç yıl boyunca en fazla değişen bakanlıklardan bir tanesi Milli Eğitim Bakanlığı. Ortalama iki buçuk yılda bir Milli Eğitim Bakanı'nın değiştiği bir e, Türkiye'de yaşıyoruz. Bir bakan bir düzen kuruyor. O düzen belli bir e, sisteme oturacağı an yeni bir bakan geliyor. Sil baştan tekrar bir düzen getiriliyor. Şu anki mevcut bakan da e, bir önceki bakandan aldığı sistemi elin tersiyle iterek kendi e, çalışma arkadaşlarıyla beraber yeni bir düzen kurma gayretine e, girdi. İki yılın sonunda da gördük ki e, burası da bir e, karmaşa içerisine düştü. E, çocuklarımız belki de Çeyrek asır boyunca şöyle bir hafızayı zorluyorum bu haber yapılırken şöyle bir geçmişi düşündüm. Acaba liseliler en son ne zaman sokağa çıkmıştı diye. Belki bir yirmi sekiz Şubat sürecinde otuz yıl önce çocuklar sokağa çıkmıştı. otuz yıl sonra ilk kez bu iktidar liseli yavrularımızı sokağa çıkartma başarısı ortaya koydu.
Evet.
Yakın bir zamanda sınav var. Üniversite sınavları var, liselere giriş sınavları var.
Tabii.
Çocuklar konsantrelerini oraya yapmak yerine e, sokaklara çıkmaları, öğretmenlerine sahip çıkma ihtiyacı hissetmeleri üzülerek takip ettiğimiz hususlardan biri.
Tabii. Zaten hem hazırlık süreci hem de çocuklar neye göre tercih yapacaklar? Yani hani hangi, değil mi bunlar Türkiye'nin seçkin e, liseleri L G S'de mesela neye göre tercih yapacaklar? Tam anlamıyla bir kafa karışıklığı, zamanlama açısından da gerçekten de çok e, sorunluydu. Ona dikkat çeken eğitimciler de vardı. Yani işte siz de söylediniz mesela lise öğrencileri ama bundan bir ne bileyim birkaç gün öncesine kadar ki hala pek çok üniversitede ayaktalar.
Tabii ifade
Üniversite öğrencileri ve hala altmışa yakın tutuklu var Sayın Arıkan. Az önce ben Sibel Suiçmez'le C H P milletvekili ki, ki hukukçu biliyorsunuz kendisi. Onunla konuşurken söyledi. Yarın ve pazartesi günü İstanbul'da o tutuklu öğrencilerin davaları var. E bir de gözaltına alındıkları süreçle ilgili kötü muamele, çıplak arama meselesi e, gibi konularla ilgili farklı raporlar e, var. E, hala e, üniversite öğrencilerinin cezaevinde olduğu e, ve sırf e, protesto haklarını kullandıkları için bir Türkiye yaşıyoruz. Belki oraya ilişkin de birkaç değerlendirme yaparsınız. Çok kısa alayım lütfen. Önemli çünkü öğrencilerin hatta cezaevinde olması hala.
Efendim kesinlikle iktidar için bunlar e, üzülerek ifade ediyorum çok olağan hale geldi. Bundan e, iki ay kadar önce e, yine sizler de ekranlarınızda buna yer vermiştiniz. E, Filistin için eylem yapan gençler cezaevine gönderilmişti.
Evet, evet.
Üniversiteli talebeler cezaevlerine gönderilmişti. Zorla başörtüsü çıkartılmıştı çocuklarımızın. Ee, yine maalesef o çıplak arama diye tabir ettiğimiz üzücü, e, yani ağzımızdan o kelime çıkarken bile hicap duyduğumuz durumlarla karşı karşıya kalmıştık ve Türkiye'de ilk kez Saadet Partisi olarak biz gündeme getirmiştik.
Doğru.
Adalet Bakanı yine biraz önce sizin ekranda da yaptığı gibi çıkmıştı. Böyle bir şeyin olmadığını söylemişti. Sonra o gencimiz ekranlara çıkmıştı. Ee, bunun net bir şekilde ortaya konduğunu söylemişti. Aradan birkaç ay geçti. Bu sefer Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, tutuklamasıyla alakalı sokağa çıkan gençler ki ben birçok gencin e, ziyaretler de yaptım. Gözaltına alınan gençlerle de konuştuk. Ev hapsi alınan e, gençlerle de e, buluştuk. Bir araya geldik. Bir C H P'li olmadıklarını, e, Ekrem İmamoğlu'na karşı bir bir sempati var ama oy verme derecesinde bir sempati duymadıklarını ama ülkedeki haksızlıklar karşısında artık dayanacak takatlerinin kalmadığını, ekranlar karşısında çaresiz bir şekilde olan biteni izlemekten ziyade sokağa çıkıp anayasa hakları çerçevesinde sokağa çıkıp seslerini duyurmak istediklerini söyleyen gençlere bu muamelenin yapılması kabul edilebilir bir şey değil.
Umarım e, duruşma tarihlerinde geç de olsa bu hatadan dönülür. O yavrularımız özgürlüğüne kavuşurlar, sınavlarına rahat bir şekilde e, hazırlanabilirler.
Evet.
Aksi takdirde artık bundan sonra gençler e, üniversiteye gitmek, e, Türkiye'de gelecek kurmak, evlenmek, aile kurmak, iş kurmak, bunlar Türkiye'deki gencin gündeminden çıkacak. Umudu Edirne'nin ötesinde arama durumunda kalacak ki bunlar olmadan dahi eğitim sistemi, iktidarın ortaya koymuş olduğu politikalardan dolayı e, gençlerimiz e, Türkiye dışında yaşamak istiyorlardı.
Maalesef. Vardı.
Bu son hadiselerden sonra eğer sağlıklı bir yapı oluşturulamayacak olursa, güvenli bir ortam oluşturmayacak olursa gençlerimiz çok hızlı bir şekilde yurt dışında e, yaşama gayretine girecekler.
Ee, ki orada e, kırılma noktasının özellikle de yani bu güvensizlikte diplomanın iptalinin etkili olduğunu ben hani hem kişisel düşüncem öyle hem de pek çok yorumdan bunu çıkarıyorum. Gerçekten tam bir kırılma noktasıydı herkes için. otuz küsür yıllık ipte, diplomanın e, iptali. Çok hızlı hemen şunu da sorayım, sonra Gazze meselesine e, gidelim. Şimdi ben bir önceki yayında yine tim araştırmanın bütün bu İmamoğlu hakkındaki yargı süreci, tutuklanmasıyla sonuçlanan süreç, sadece İmamoğlu değil elbette. Yani pek çok İ B B e, ve iştiraklerinin yöneticileri e, ve işte toplumdan yükselen tepki. Kamuoyunun bunu nasıl algıladığı e, meselesi. Şimdi oraya baktığımızda ve işte e, TİM'in araştırmasında yüzde altmış sekizi e, İmamoğlu'nun diploma iptaline karşı çıkıyor. Tutuklamaya yanlış bulanların oranı yüzde altmış beş. Terör suçlamaları inandırıcı değil diyenler yüzde altmış sekiz. Yolsuzluk iddiaları inandırıcı değil diyenler yüzde elli sekiz. Bunlar e, farklı anketlerde farklı e, şeyler de var, e, oranlar da var ama çok önemli e, değil mi Sayın Başkan? Şimdi siz bu süreci, yani özellikle C H P'nin merkezinde olduğu kurultaylar, kurultay meselesi dün akşamdan beri tartıştığımız kayyum atanacak atanmayacak. Bir taraftan o süreç var, bir taraftan işte İmamoğlu'nun tutukluluk süreci var, bir taraftan toplumun tepkisi var. Ne yaşıyoruz sizce? Burada temel yanlışlık nedir bugün itibariyle? E, ona dair yorumunuzu da alayım hızla.
Efendim şöyle ifade edeyim. Ee, Ankara stüdyosundayım. Ankara'dan İstanbul'a çıkmak için e, araca bindim. E, Şoförüm aracı kullanıyor. E, Bir de bakıyorum İzmir tabelası görüyorum. İzmir'e yaklaştığımı görüyorum. O esnada ne yapmam gerekir? Derhal şoförümü uyarıp aracı İstanbul'a doğru yönlendirmem gerekir. Ama iktidar, iktidar şunu yapıyor. Ee, Ankara'dan çıktı İstanbul'a doğru gideceği sırada İzmir tabelasını gördüğünde yolu değiştirmek yerine önce bir aracı değiştiriyor. Acaba bu sefer İstanbul'a gidebilir miyim diyor. Daha sonra şoförü değiştiriyor. Ee, acaba İstanbul'a gidebilir miyim diyor. Yön tabelalarını değiştiriyor. İktidarın aklına hiçbir şekilde yolu değiştirmek gelmiyor. Bugün e, iktidarını koruyabilmek için, mevcut kazanımlarını kaybetmemek için iktidarın çiğnemeyeceği hiçbir hukuk kuralı kalmadı. Bunu görebiliyoruz. Biraz önce verdiğiniz anket sonuçlarını ben daha Bu gelişmeleri müsbet karşılamayan, kaygıyla karşılayan insanların oranın çok daha yüksek olduğunu görüyorum. Niye? Hmm. Fısıldayarak kulağımıza eğilip Cumhur İttifakı seçmenlerinin, Cumhur İttifakı'nın önemli kademelerinde yer alan insanların kulağımıza böyle fısıldayarak ya bu kadar da olmaz, diploma niye iptal edildi, e, bu tutuklama niye yapıldı, bu yargılamalar tutuksuz yapılabilirdi, bu bir siyasi operasyon, Cumhurbaşkanı kendisine rakip gördüğü için İmamoğlu'na böyle bir operasyon yaptı sesi bu anketlere yansımış bir oranda değil. Bu altmış üç altmış sekizlerin çok daha yukarı çıktığı kanaatindeyim. İlk kez iktidar e, yapmış olduğu bu operasyonun neticesinde kendi seçmenini ikna edemedi. Yani kendi seçmeni blok halinde bu hukuksuz, hukuksuz uygulamanın arkasında duramadı. Aklı selim, vicdan sahibi birçok Cumhur İttifakı'na oy vermiş seçmen bu olan biten karşısında kaygılarını ifade etti. Bu da iktidarı görüyorum ki biraz
Bir araya gireyim. Mesela Bahçeli'nin, çok özür dilerim. Bahçeli'nin son açıklaması vardı ya, İmamoğlu'nun yargılanma, hani ivedilik, sahici deliller, suçsuzsa beraati vurgusu. Acaba sizin tarif ettiğiniz bu kendi seçmeninde de gördükleri rahatsızlıktan dolayı olmuş olabilir mi?
muhtemeldir, muhtemeldir. Çünkü herkesin önüne kamu yoklamaları geliyor, anket sonuçları geliyor. Cumhur İttifakı ortaklarının çok hızlı bir şekilde son gelişmelerden sonra yıprandığını, oy kaybına uğradığını, eğer yapılacak bir erken seçimde hem Sayın Erdoğan'ın hem de Cumhur İttifakı ortaklarının seçime kazanmayacağı gerçeği önlerinde durduğu için nasıl yaparız da toparlarız noktasında bir iyi polis kötü polis e, oynaması olduğunu ben e, düşünüyorum. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Bahçeli de sürekli ikazlarda bulunuyor. Sürekli gidişatla alakalı itirazlarını e, dile getiriyor. Ben bunu da çok anlayabilmiş değilim. Sonuçta iki tane ittifak ortağı sürekli görüştüklerini ifade ediyorlar. Niye birbirlerine bu gidişatla alakalı kaygılarını iletmeyip de kamuoyuyla paylaşma ihtiyacı hissediyorlar? Bu da ciddi bir soru işareti olarak e, karşımızda duruyor. Şuna bağlamak isterim. İktidar da ortağı da gidişattan memnun değil. Yani yaptıkları işin e, maksadının hasıl olmadığını, kendi ayaklarına sıkma durumunda kaldıklarını, muhalefet bloğunun en, en e, iyimser ifadeyle kararsızlar bloğunun çok hızlı bir şekilde büyüdüğünü, seçmenin artık kendisine e, yeni bir kapı aradığını görünce bunu toparlayabilmek için Sayın Bahçeli bu tarz açıklamalar yapıyor. E, bunu zaman gösterecek ama e, burada hukuksal anlamda şunu da demek isterim. Biraz önce Adalet Bakanı e, bazı sorular sorduğunda gazeteciler bazı açıklamalar yaptı. Ben Adalet Bakanı'nın açıklamalarından ziyade iktidara yakın gazetecilerin açıklamalarını daha çok önemsiyorum. Onlar çok daha net Adalet Bakanı'ndan e, bilgi paylaşıyorlar. E, olan olup olup biteceklerle alakalı e, kanaat ifade ediyorlar. Orayı takip etmek sanki iktidara yakın televizyon kanallarında iktidara yakın gazetecilerin e, soy ismi küçük olur, büyük olur, Kütahyalı olur, Afyonlu olur. Onların cümleleri daha neticeye odaklı açıklamalar oluyor.
Yani o zaman bilgi akışı var özellikle yargıdan o isimlere.
Bu da çıkar e, değil mi buradan?
Son, son, son bir ay, bir, son bir, bir buçuk ay, son bir, bir buçuk aydaki gelişmeler bunu maalesef ben bunu bir hukuk devleti olduğunu iddia ediyorsak e, bakanlar alamadığımız bilgiyi bir gazeteciden almak, ertesi gün yapılacak operasyonların bilgisini e, bir televizyon kanalında bir gazetecinin paylaşması kadar acziyet durumu e, mümkün değil.
Hı hı.
Maalesef Türkiye yirmi üç yıllık AK Parti iktidarının e, sonunda bunu da gördü. Bu da Türkiye adına en büyük kayıplardan bir tanesi. yirmi üç yıl önce üç Y ile mücadele edeceğiz dediler. Bunları ortadan kaldıracağız dediler. Bu kadar yılın sonunda döndük dolaştık iki bin iki yılını arar hale geldik ki iki bin iki yılı malumunuz o doksanlı yıllardaki e, hatırlamak istemediğimiz süreçlerin yaşandığı bir dönemdi. iki bin yirmi beşin ortasında e, o günleri arar hale gelmek, üniversiteli çocuklarımızın, liseli çocuklarımızın, emeklilerimizin, öğretmenlerimizin, çiftçilerimizin artık çareyi siyasette değil sokakta arama noktasına gelmeleri Türkiye adına üzücü bir durum. Siyaset mekanizması, bakın benim en çok e, kaygı duyduğum hususlardan biri şu: toplum siyasete güvenmekten e, vazgeçiyor artık. Yani siyaset kurumunun bir çözüm üretmeyle alakalı yetersiz kaldığını e, düşünüyor ve kendi e, metotlarıyla sokağa inerek e, bir takım mesajlar vermek istiyorlar. E, bu, bu algıyı da yıkmak lazım. Siyasetin e, berbat ettiği süreci yine siyaset kurumu düzeltecektir. Bu noktada da Saadet Partisi olarak biz üzerimize düşeni yapacağız.
Evet. Şimdi şöyle tabii yani içeride sorun üreten bir iktidar e, politikası veya işte sorunlara da çözüm bulamayan, değil mi? Hem sorun üreten hem de çözümünü bulamayan bir e, iktidar. E, böyle özetleyebilirim söylediklerinizi. Ama dış politikaya baktığımızda da orada da çok ciddi eleştirilerle e, karşı karşıya e, kalan yine bir iktidar var karşımızda. Özellikle de e, İsrail'le ilişkiler meselesinde, yani geçmiş geçen aylardaki hatırlayın e, Gazze'ye yönelik e, barbarlık ve katliam sonrası ticaretin devam ediyor olması gibi. Şimdi Trump ve e, Netanyahu'nun e, Gazze'lileri yerinden etme, sürgün etme planı var e, hali hazırda. Ve birdenbire özellikle iktidara yakın e, medyada bir hicret kavramı e, çıktı. E, ve siz de dünkü grup toplantısında e, bu hicret e, ifadesiyle, tanımıyla e, bu sürgünün meşrulaştırılmaya çalışıldığına e, dair e, açıklamalar yaptınız. Şimdi nereden çıktı e, hicret gerçekten de Sayın Başkan size göre? Ve bu bir hicret değil, tehcirdir derken orayı biraz daha açar mısınız lütfen bizim için?
Efendim öncelikle şunu ifade edeyim. Bu cümleye nereden geldim? Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Çok hızlı bir yirmi üç yılı çok fazla da vaktinizi almadan bir özet yapmak istiyorum. AK Parti iktidara geldiğinde Irak Körfez Harekatı yapılacaktı. Birçoğumuz hatırlarlar. Mecliste bu tezkere geçmemişti. Yani Türkiye'den kalkan Amerikan uçaklarının Irak'ı bombalaması tezkeresi geçmemişti. İktidar apar topar bir genelgeyle hem deniz limanlarımızı hem hava üslerimizi Amerika'ya açarak Amerika'nın bombalanmasına vesile olmuştu. Hemen sonrasında ilerleyen zamanlarda bir One Minute hadisesi yaşadık. Davos'ta Sayın Erdoğan İsrail Cumhurbaşkanı'na siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz, siz oradaki zulmü en iyi yapmayı bilirsiniz diye tüm Türkiye'nin hoşuna gidecek bir çıkış yapmıştı. Hepimiz mutlu olmuştuk ama mutluluğumuz Senem Hanım sadece on beş dakika sürdü. on beş dakika sonra Sayın Erdoğan e, toplantının çıkışına yaptığı açıklamada benim tepkim moderatöre idi, e, İsrail Cumhurbaşkanı'na değildi cümlesi Türkiye'de güme gitti. E, gündem olmadı tabiri yerindeyse ve hemen Davos zirvesinden sonra yıllarca O E C D'nin kapısına bekletilen İsrail, Türkiye'nin aleyhte oy kullanmasıyla kapısına bekletilen İsrail, e, hemen sonrasında yapılan oylamada Türkiye çekimsel oy kullanarak o İsrail'in O E C D'ye girmesine göz yumdu. Bunu bir yere not edilmesini e, talep ediyorum. İkincisi Mavi Marmara hadisesi yaşadık. Türkiye'den kalkan yardım e, giden yardım gemisi Gazze'ye, Filistin'e yardım götürmek üzere yola çıkmıştı. Orada İsrail askerleri Gazze'ye yardım götürmek üzere gelen gemiye saldırmışlar ve dokuz tane Türk vatandaşımızı şehit etmişlerdi. Sonuçta e, Mavi Marmara cümleleri üzerinden AK Parti iki tane seçim kazandıktan sonra Mavi Marmara mağdurlarının İsrail devletine açmış oldukları dava yirmi milyon dolar gibi komik bir para karşılığında hükümetin tavsiyesiyle geri çekilmek zorunda kaldı. Bu da hafızalardan silindi. Daha sonrasında AK Parti sözcüleri, iktidar yetkilileri defaatle İsrail'le normalleşmemiz gerektiğini, İsrail ilişkilerin normalleşmesi gerektiğini söyleyerek Filistin'e yapılan baskıyı görmezden gelip İsrail'in biraz daha elini güçlendirecek açıklamalar yaptı. Bu da Türkiye'de çok fazla gündem olmadı. En nihayetinde yakın tarihe geliyorum. yedi Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Hamas'la, Gazze'deki Müslümanlarla İsrail arasında çok büyük e, çatışmalar e, başladı. Ve o tarihte biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde dedik ki bakın arkadaşlar, Filistin'le İsrail arasında bir savaş var. Bu bir savaş. Gelin bu savaşta İsrail'in yanında durmak yerine Filistin'in yanında yer alalım, yer alalım dediğimizde AK Partili vekilleri bize yüksek sesle itiraz ettiler. Ya siz nasıl bir cümle kuruyorsunuz? Biz nasıl İsrail'in yanında durabiliriz? Bunları bize nasıl söylüyorsunuz? Sitemini ettiler. Ama biz dedik ki İsrail'in yanında, karşısında durup Filistin'in yanında durabilmek için ticareti kesmemiz gerekir. Bizim İsrail'e olan ihracatımızı sonlandırmamız gerekir dediğinde yine vekiller bize döndü. Ya siz ne söylüyorsunuz? Bizim İsrail'e herhangi bir sevkiyatımız yok cümlesini kullandılar. Biz daha sonra mecliste belgelerle bu durumu açıklayınca Ömer Bolat, iktidarın bakanı çıktı, dedi ki İsrail'le olan ihracatımız yüzde kırk oranında azaldı dedi.
Biz yine devam ettik. Yani yok dedikleri ticaretin daha sonra yüzde kırk azaldığını söylediler. Biz yine ikazlara devam edince Dışişleri Bakanı Hakan Fidan dedi ki İsrail olan bütün ticaretimizi sonlandırdık dedi. Sonlandırdık dediği tarihlerde Senem Hanım, bizim İsrail'e olan demir ihracatımız yüzde otuz bin artmıştı. yüzde otuz bin rakama dikkat edin. Biz bunları nereye gönderiyorsunuz dedi, dediğimizde bunlar Filistin'e gidiyor dediler. Bugün Gazze demiri ne yapsın, betonu ne yapsın, çeliği ne yapsın, böyle bir ucube açıklama e, yaptılar. Biz yine devam ettik. Bakın siz miting yapıyorsunuz, eylem yapıyorsunuz, konuşuyorsunuz, ey İsrail'le başlayan cümleler kuruyorsunuz ama el altından İsrail'e ticaret yapıyorsunuz dediğimizde en son grup başkan vekilleri Özlem Zengin Hanım itiraf etmek durumunda kaldı. Türkiye'den her gün bir nokta iki milyon varil e, akaryakıt sevkiyatı yapıyoruz. Her varil başı da bir nokta yirmi yedi dolar komisyon alıyoruz itirafını yapmak durumunda kaldı. Ne demeye çalışıyorum? Biz cümle olarak, söylem olarak İsrail'in karşısında durduğumuzu, Filistin yanında durduğumuzu ifade ediyoruz ama iş eylem kısmına geldiğimizde nasıl ki on üç bin kilometre öteden Trump, e, Sayın Erdoğan beni çok sever, ben onu çok severim dedi. Netanyahu'ya döndü. Eğer Türkiye ile bir sorun olursa bana ulaş, nasıl ki Rahip Brunson meselesini çözdüm, burayı da çözerim noktasında yeni bir kapı araladı orada. Bütün olan bitenleri görünce bizim Gazze'nin e, selamete ermesiyle alakalı, Gazze'nin özgürleşmesiyle alakalı AK Parti hükümetinin doğru işler yapmasının bize ümidi kalmadı. Böyle bir beklentimiz de kalmadı.
Yani bugün Gazze'lilerin yerinden edilmesinin, sürgün edilmesinin de bir parçası olabilir AK Parti iktidarı, öyle mi?
Biz iktidarı muhafaza... Tabii ki onu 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 de, onu demek istiyorum. Geri bunlar e, Trump'ın söylediği cümleden ben hareket ediyorum. Böyle bir komplo teorisine veya kendi bakış açıma göre bir değerlendirme yapmıyorum. on üç bin kilometre öteden Trump bir gece yarısı elli beş dakikalık konuşmasında tüm dünyanın izlediği canlı yayında dönüp Sayın Erdoğan'a ben onu çok severim, o da beni çok sever. Netanyahu'ya dönüp ya siz o Gazze'yi niye bıraktınız? Orası bir tatil cennet, orası bir emlak e, krallığı kurulabilecek bir yer. Neden oradan vazgeçtiğiniz cümlesi kuruyor. Eğer Türkiye'yle bir sorun yaşarsanız beni arayın, ben onu çözeceğim diyor Rahip Brunson'ın olduğu gibi. Bütün bunları üst üste koyunca iktidara yakın medyalarda da bu hicret söyleminin ufak ufak dillendirilmeye başlasını görünce bizde ciddi şüpheler uyandırıldı. Bahsettim ya, Mavi Marmara bize bu tecrübeyi verdi. One Minute bize bu tecrübeyi verdi. İsrail'e normalleşme cümleleri bize bu tecrübeyi verdi. Ve en önemlisi bugün konuşulmuyor. Türkiye'de gündem olmuyor. O kadar çok gündem var ki dış politika çok tartışamıyoruz Türkiye'de.
Evet.
Orada da hayati gelişmeler var.
Doğru.
Türkiye'yi yakından geliştiren çok ciddi gelişmeler var. Condoleezza Rice zamanında iki bin dört yılında Amerika Dışişleri Bakanı olarak çıktı.
Büyük Orta Doğu Projesi hayata geçiyor dedi ve bölgedeki yirmi iki tane ülkenin sınırları değişecek dedi ve bugün Orta Doğu'da haritalar yeniden şekilleniyor. Biz Türkiye'deki karmaşadan, bunun da ben iktidarın e, Türkiye'deki algı oyunlarından biri olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Sürekli Türkiye'de sizlerin bizim tartışmamız için bir gündem maddesi oluşturuluyor.
Evet.
Gazze'deki hadise, Suriye'deki hadise, Orta Doğu'daki hadise gündemden e, kaçırılıyor maalesef.
O zaman şöyle, yani bu hicret e, ifadesiyle aslında işin meşrulaştırılmaya çalışıldığı yönündeki yorumlara e, siz de katılıyorsunuz. Ben onu anlıyorum. Yani kamuoyu bu hicret ifadesi kullanılarak yapılan açıklamalara sizce Gazze konusunda hassas, Filistin davası konusunda hassas olan kamuoyu hicreti duyduğu an ne düşünmeli?
Evet, evet, evet. Yani hicretlik bir... Çok sert tepki vermeli, mitingler yapılmalı, eylemler yapılmalı, demokratik haklar kullanılmalı. Nasıl ki biraz önce İmamoğlu'nun hakkını savunmak için gençler sokağa döküldüyse, Gazze'deki oradaki mazlum insanın hakkını savunabilmek için de insanlar sokağa dökülüp iktidara mesajını e, vermeli. Eğer gözaltına alıyorlarsa orada da alınmayı toplum olarak göz alma. Şu gözden kaçıyor Senem Hanım. Ben e, bazen Gazze'yi fazla gündem yapınca insanlar şunu söyleyebiliyor. Ya bize ne Filistinlilerden? Binlerce kilometre ötede bir toprak, İsrail'le bir savaş yapıyorlar. Biz niye onlar için e, fedakarlık yapalım? Biz onları niye bu kadar gündemde tutuyoruz? Eleştirilerini ben parti olarak dönem dönem alıyoruz. Şunu gözden kaçırmamak lazım. yirmi iki ülke derken o yirmi iki ülkeden biri de Türkiye idi. Gazze düştüğünde, Filistin düştüğünde İsrail orada durmayacak. İsrail Suriye'yi de alacak. Bizim e, Fırat'ın batısındaki toprakları da hedeflerine koydular ve sırada Türkiye olduğunu aleni olarak söylüyorlar. O yirmi iki ülke içerisinde sınırlar değişmeyen, ülkesinde iç karışıklık çıkmayan iki tane ülke kaldı. Bunlardan bir tanesi Türkiye, bir tanesi de İran. Bu iki ülkeyi e, İsrail'e hizmet etme noktasında dizayn etmek için bir plan şu anda yürürlükte ki e, yine sizler vasıtasıyla da e, vatandaşlarımız duydular. Amerika'nın İran'a karşı yapacak olduğu hareket için Türkiye'nin destek olmasını beklediklerini söyledi Amerika. Bizim Hakan Fidan'la görüşmelerinin sonunda bu tarz açıklamalar yaptık. Kaygıyla izlenecek bir dış politika serüveni var ve Türkiye'de de yeterince gündem olmuyor.
Peki.
Altını çizerek söylüyorum. İnsanlar, bizim vatandaşlarımız, kardeşlerimiz olaya sadece Filistin penceresinden bakarlarsa, sadece Filistin haklarını korumak olarak bakarlarsa ciddi bir hata yaparız.
Tamam.
O İsrail mikrobu Allah korusun gün gelecek Türkiye'yi de ısıracaktır. Biz buna müsaade etmememiz lazım.
Bölgesel bir e, şeyin, e, dinamiğin, sistematiğin bir parçası. Dolayısıyla ve içine sonrasında Türkiye'yi de alacak e, bir kaosun parçası e, vurgunuzu altını çiziyorum. Son olarak çok kısa, e, dünkü konuşmanızda Gazze'de askeri seçenek dışında başka bir seçenek kalmamıştır dediniz. Kastınız nedir?
Efendim, uluslararası güçlerin, e, vicdan sahibi güçlerin artık bir araya gelerek e, askeri bir müdahale yapmaktan başka çare yok. İsrail hiçbir şeyi tanımıyor. İsrail için tek bir gerçek var. Topraklarını daha da büyütmek, Fırat'la Nil arasındaki toprakların tamamını İsrail devletine katmak. Bunu gizlemiyorlar. Aleni olarak her platformda söyledikleri bir şey. Ve Gazze düştüğünde e, geriye e, bizler kalıyoruz. Bugün Suriye'de hepimizin malumu son hadiseler her ne kadar Şam'ın Şam-ı Şerif'in fethi kutlu olsun şeklinde içeriye bazı şeyler haber olarak servis yapıldıysa, e, Emevi Camisi'ne serdiğimiz halıları, iktidara yakın televizyon kanalları, gazeteler manşetten vererek büyük bir zafer gibi verseler de Şam'a İsrail dayandı. Artık Şam'la İsrail sınır oldular ve hızlı bir şekilde buraya yönelebilmek için ciddi planlar var. Türkiye'ye orada kısmi anlamda hak vermek istiyorum. Ee, onlar da bir gayret gösteriyorlar İsrail'in orada büyümemesi için ama geçmişte yapılan hataların bugün telafisi mümkün olmadığı için e, İsrail hızlı bir şekilde orada ilerliyor. Ee, bunun önüne geçmek için e, bizim daha bir derli toplu olmamız lazım. Ev, önce evimizin içini toparlamamız lazım. İlk kısımda sorduğunuz sorulara kısa bir giriş yapıp tekrar çıkacağım. Eğer biz içeride bu kadar kutuplaşmayı temin edersek, Turp'tu, heybeydi, haybeydi bu tartışmaları yapacak olursak Türkiye çok şey kaybeder. En büyük turp, Senem Hanım, Büyük Orta Doğu Projesi. En büyük turp Siyonizm. Bizim bunu konuşabilmemiz lazım. Aksi takdirde eğer bu tehlikeye biz işaret çekmeyecek olursak, vatandaşlarımızın odağını buraya kaydırmayacak olursak, yarın Allah korusun gençlerimiz sokağa çıkabilmek için bu tip gerekçelere değil, hayatta kalıp kalmama gerekçesiyle sokağa çıkmak durumunda kalacağız. Belki bazı e, izleyicilerimiz bir komplo teorisi olarak görebilir ama bu yaklaşmakta olan bir tehlike. Bir siyasi parti genel başkanı olarak bu ikazı da yapmayı e, bir vazife olarak görüyorum ben.
Saadet Partisi Genel Başkanı Mahmut Arıkan, çok teşekkürler. Sağ olun bu yayına katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.